Evet arkadaşlar merhaba. Bugün sizlerle birlikte Hello Neighbor Alpha 4 oynayacağız. Alpha 3'te arkadaşlar yani bir şey yapamamıştık ve yani ürünlerin de hiç yani eşyalarını hiç yerini de bulamıyorduk. O yüzden Alpha 4'e geçtik. Ve zaten Alpha 3'te kaydetme de yoktu. Hani oyunda kaydetme bunda vardır bence. Çünkü bu hani en son oyuna yaklaştığı için mesela ben bir de daha önceden bunu bir keresinde böyle hani oynamıştım. Arkadaşlar bunda kaydetme var ama çok az ilerletmiştim yani. Hani bir dakika oynayıp kaydetmiştim, geri gelmiştim. O yüzden Alpha 4'ü bitiririz yani ama yine bölüm bölüm halinde. Evet şu anda geldik. Evet bir dakika. Lan, hı. Şimdi burada ne var? Dürbün var. Şurada, evet yine aynı yani bir fark yok. Wilson'a bakalım. Nerede bu Wilson? Niye durdu? Wilson gel. Dostum gelmeni istiyorum ben senin. Ya uçma. He. Gel buraya. Gel gel kanka gel. Kanka çok hiç umursamıyorsun. Kaç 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 kaç. Ha bunda asansör var. Aga be yakalandık. Wilson. Bunu şu an ben illa edeceğim. Bekle bir saniye. Şuradan bir kutu alacağım arkadaşlar. Ya o bahçedeymiş ya. Ne güzel olurdu. Aa yeşil elma. Burada var. La. Kırmızı anahtar buldum. La. Bir rastgele bakarken kırmızı anahtarı buldum arkadaşlar. Aa evimize giremiyor muyuz bu sefer? Evet zaten buradan giremeyiz. Bak be. Öf kötü Wilson gel buraya. Şimdi Wilson kırmızı anahtar buldum. <gasps> Wilson gel. Aa, ne var orada? Aa, kutuyu göster. Kanka biraz egzersiz yap, spor yap. Kanka sen spor çok seviyormuşsun. Bana öyle duydum.
Evet. Wilson içeri giriyor. Yuh. Sen beni nereden gördün küçük komiko? <laughs> Sen beni nereden gördün ya? Aa, elmam. Bekle. Bir asansörü açalım önce. Şunu bir bırak. Şu asansörü bir açalım. Wilson, ben zaten seninle hiç ilgilenmiyorum ki. Sen kendi kafana bak. Ben başka iş yapacağım. Ama hala evdeyim. Bunu bil. Nereden geliyor? Dostum! Benden daha mı hızlı daha mı yavaş? Onu öğreneceğiz. Şu beyaz şey atıyor, yavaşlıyor. Aha. Düşüyor. Bak arabalar geçiyor. Ben arabaların arkasından gidiyorum. Bay bay. Bu oyun hiç gizem var mı ya böyle? Gizem falan. Yoksa sadece bu ev mi var? Wilson, sana belge gelmiş. Evet. Evet arkadaşlar, şu an devam ediyoruz oyunumuza. Şu asansör şeyini yapalım arkadaşlar. Hemen. Şu üç camdan da gözükmek istemiyorum. Bir tane daha kutu aldım. Dur. Bir tane elma atacağım. Tamam. Gidiyoruz şu an. Wilson geliyor ama gram fikrim yok. Buraya nasıl gideceğiz? Ha, ben geri çıkıyordum. Allah'ım ya. Gel buraya, gel gel gel. Çık.
Görme beni, görme. Lan ne oluyor? Sen niye burada kaldın dostum? Bak lan lan. Yoksa benim şu an bak lan. Ya. Dostum düş. Evet arkadaşlar şu an düşüyor. Dostumuz düşüyor. Bakalım ne olacak düşünce. Hayır. Yerin içine gir. Dın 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 dın. Ya keşke girseydim içeri. Hadi bay bay. Kaç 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 kaç. Ne? Tırma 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 tırma. Yeter ya. O Alfa 3'e geri döndük. Çok iyi oyaladık onu. Evet şimdi buradan gireceğim arkadaşlar. Evet her zaman artık bu düşme günlük rutinimiz oldu. Arkadaşlar oradan giremiyorum, taktik verin. Yeni taktik buldum. Allah'ım koş. Koş. Hoppa. Tamam. O yavaş tırmanıyor zaten.
Ben de. Dur. Dur şu merdivenden ayrılmak istiyorum ben. Heh, tamam hadi yapacağız artık. Yapacağız yapacağız. Neyse şu an hadi yapacağız. Bakayım. Yeter arkadaşlar vallahi bundan gidiyor zaman ya. Yapamıyoruz maalesef. Hadi yapacağız. Bu sefer yapacağız. Arkadaşlar ilerleyebilmek için şuraya gitmemiz lazım. Ben tabii ki de gittim. Aga, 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 aga. Lan aç, lan aç. Aga, aga, aga. Oh, girdim Allah'a şükür. Girdim. Oh be. Allah'a şükür arkadaşlar. Hoppa. Ya bu yani baya benziyor yani. Normalde de böyle şeyler vardı yani. Bakın şimdi ne yapacağım. Bir tane bak vardı ya. Aa, buradaki eşyalar yok. Şuraya girebiliyorduk. Aa. Allah'ım ne olur zar zor geldim zaten. Allah'ım ne olur. Allah'ım beni bırak. Bırak beni. Bırak beni. Bırak beni, komik değilsin ha. Şimdi yapacağız şimdi. Bakın her şeyi yapacağız. Bence bunu kapalı tutacağız çünkü biz geldiğimizde açıktı yani. Gitme, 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 gitme. Zor hareket ediyoruz nedense ya. Yani buna bir hareket şeyi var. Heh. Şunu şuraya koyduk mu? Bakın şimdi. Tam hiza yapmamız lazım. Burası hiza olmamış. Şunu tam buraya koy. Tamam. Ya gittim, düşmeseydin keşke. Bak tam şuraya bak. Tam buraya. Heh. Çok güzel koydum bu arada. Arkadaşlar, arkadaşlar. Hop. Hop.
Heh. Gittik be. Ya. Bunu nasıl kapatacağız? He doğru. He bunu tamam. Bak burada değişen anahtar var. Ben bunu bug'la alırım arkadaşlar. Dışarıdan alıp getireyim. Dışarıdan alıp getireceğim. Buradan alıp getireyim. Buradan alıp. Ya kırmızı anahtarımı ver. Abi tamam bir daha vallahi söz gelmem. Ya envanterimdeki bütün eşyaları topla etmesem. Şimdi aa şemsiye mi bozuluyor? Ya kötü çocuk ya. Aa güzel attı bize. Arkadaş ya şimdi bug'ı düzeldi ya. Arkadaşlar yapacağım. Neyse magic değildi ki şey. Aa sıçtı. Gir gel. Ya giremedim ki. Kaç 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 kaç. Neyse arkadaşlar şu an asansör açtık yani biraz ilerlemiş olduk. Yani ve şemsiye falan aldık. Bakın şimdi ne yapacağım. Taktiği. Ben bir şey yapmadım Wilson, neden bana kızıyorsun? Ayıp oldu ama bak ben sadece şemsiyemle geziyorum. Kaç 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 kaç. Görmedi beni. Beni görmedi. Kaç kaç kaç. Kaç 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 kaç. Hop. Hoppa. Gelebiliyorsan gel. Hadi soklaşıyoruz. Bye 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 bye. Deli bu. Deli deli oldum. Hoppa. Bak şu girer. O küçük. Tamam bu da girmedi. Daha küçüğü de var elimizde. O girer. Ha? Sen nereye geldin? İyi tamam. Wilson buraya da gelemez. Gelmesin Wilson.
Bak şimdi ben ustayım bu konularda. Lan neden kapı açılmıyor? Allah. Aa bakın. Şurada bir şey var, bir dakika. Aç bir şunu. Bir tane daha eşya alayım yanıma o zaman. Kapa bunu. Kapatık bunu. Geldim. Aa, tren şeyi. Her gizemi çözüyoruz bu arada. Ama burada nasıl? Burası nereye gidiyor lan? Ne var? Aa, kutu var. Al şunu. Elma da var. Elma da al. İkinci elma. Bir biz istiyor. Tamam. Aga ben buraya nasıl gireceğim? Oh be. Gir lan. Neden bunlar bize fırlatıyor bir şey? Sana içindeki elma. Aa bak bir dakika. Papuç ye. La ölüyorum. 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 Çok baka giriyor oyun ya. Aa o oyuncak tank. Bum bum. Bum bum. Bum bum. Hadi savaş. Biz ne yapacağız iyi? Silah. Burada bir yerler var. Bu ne? İnsan geliyor buraya. Gelebilirse gelsin. Bekliyorum. Lan? İnemiyorum.
Heh. Koçum. Benim çıkmam lazım yukarı. Koç. Yukarı çıkamıyoruz. İn. Hop. Bir dakika arkadaşlar, orada ne var? Bir şey yokmuş. Ya. Evet arkadaşlar, neyse şimdi evin önüne gidip kapatacağım. Burada bölümümüz bitsin arkadaşlar. Bugün o yani oynadık, baya baya geliştik, hani ne bileyim asansörü falan yaptık. Mesela içerilere gittik, orada eşyalara baktık falan. İkinci bölümde arkadaşlar yani olayları full yapmaya başlayacağız. Hani anahtarlar falan bulduk. Asansörün en yukarısına ulaştık falan. Evet arkadaşlar. Onun da 20 dakika olmuş. Diğerki videoda 15 dakika, 10 dakika, 20 dakika gelir. Evet arkadaşlar, herkese görüşürüz. Diğer Alfa 4 bölüm 2 yarın ya da bugün belki geç saatlerde gelebilir. Şimdiden herkese görüşürüz. Kanala abone ve like atmayı unutmayın. Bay bay.